Vay.
Ya biliyoruz bir şeyler. <laughs> Bugün nereye gidiyoruz?
Optimum.
Optimum AVM gezmeye.
Optimum. Tamı tamına 1,5 saat ilçesi Optimum.
Hem ürün alacağız hem gezeceğiz.
Anasını satayım ya.
<laughs>
Evet, sabahları sesim böyle oluyor.
Üf, erkek ya.
Fenerbahçe'yi buradan tebrik ediyorum. Avrupa şampiyonasına böyle devam etsin. Saçma sapan bir tane daha kupa getirsin ülkeye, yaşasın.
Geldik. İzban'da bir saat boyunca uyudum biliyor musun?
Ama birader çok güzel uyumamış.
Biz geldik.
Benim hanımefendi.
Tam arkamız Optimum. Saçım çok kötü. Hadi gidelim. Fıtı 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 ekleyelim buraya. Gene yaptı sigarasını. Gene gene sigarasını yaptı. Bir saat güvenlik şeysinde bekledim ya.
Ya Arapları bekledim aşkım. Ne olacak? Onlar da artık bizim hemşerilerimiz. Onlar da artık bizim gibi. Ben de uydurdum Araplara.
Hayır.
Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız.
Dur Optimum'un içini göstereyim, giriş kısmını. Ben çok geldim gene de. Senle ilk defa geldik.
Hiç sevmiyorum AVM.
Aman sevme. Sanki isteyerek gezmeye gelmişiz gibi. <laughs>
Valla hiç sevmiyorum ya. Baksana çok kalabalık.
Dur tamam. Arap taklidi yap bakayım. <laughs> Aklımın şöyle. Kaç katlı burası? 3 katlı falan işte. Abi bir dakika ya.
4.
Sana uyuyorum, ben de yanlış yönden gidiyorum. Gel.
Ben bilmiyorum ki burayı.
English Home'a gidiyoruz da. Değil mi?
He?
English Home.
İngiliz evet.
Yolu göstereyim birazcık. Burayı hızlandır, pıtı pıtı koyarsın.
Tamam, fıtı fıtı koyarım evet.
<laughs> 60'ta zaten. Buraya.
Tripodu vereyim istersen.
Ha? Hayır. Burayı hızlandırıp şey koy. Arkadaki seslerimizin çıkması peki.
Çıkmayacak işte, arkaya ses koyacağız ya. Bak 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 kameraya bak bak.
Ay elim. Ah.
Yapma.
Gözükmedi ki kamerada ya.
Yapma yapma.
Gözükmedi. Telefonum çıktı sadece. Elim yoruldu ya. Hı ya Rabbi. Bana bir bak. Bana bir bak. Güzel çıkıyorsun köpek.
Oğlum güzelim zaten.
Ya siktir git. <laughs> Ne bir şey söylemek ister misin?
Ya neden?
Hı?
Ya ne güzel öğrenciydik biz.
Ne hadi hadi.
Niye biz buraya geldik? Neyse en azından video çekmiş olduk.
Ürün alacağız. Aynen ürün alacağız.
İlk defa stok videomuz olacak biliyor musun?
Ne videosu?
Stok videomuz olacak.
Stok. <laughs> Peki. Buradan nereye gidiyorduk?
Oğlum burası ne kadar büyük ya.
Aynen burası bayağı büyük bu arada. Geldik.
Sen kimin kızısın?
Ya her seferinde yürüyen merdiveni bindiğimizde aynı şakayı yapıyorsun ya.
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Sen kimin kızısın? Kayıp mı oldun burada? Oğlum sen.
Benim mağazam nerede lan? Ha şu karşıda.
Ama bunlar çok güzel giyinmişim ha.
Ne gidelim. Kapatıyorum. Boşuna geldik.
Olsun.
Ürün almak için geldik İngiliz mağazaya. Bugün de Dikili'den gitmiş. Kız gitmiş oldu.
Oh lan aşkım olsun.
Olsun hem gezdik bize de şey çıktı.
Ya uyuyabilirdik biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Buradan Hilltown alışveriş merkezine geçiyoruz. Gene bir saat yol çekeceğiz.
Bir alışveriş merkezinden diğer alışveriş merkezine.
Aynen. Ve Optimum'la Hilltown arası da bayağı var yani.
Yani bir yakada istiyoruz işte. Yani hava almayından Mavişehir'e gidiyoruz.
Optimum'da da aslında çok fazla gezecek yer yok. Sadece kaç mağaza vardı burada? 321 tane mağaza var.
Sana.
Geçen sefer gece çalışmasına gelmiştik buraya. Güvenlik söylemişti. <clears throat> 321 mağaza. O kadar.
O çok büyük ya. 321 mağaza ne demek ya? 321 çarpı cirolarından hesaplarsan bu AVM güzel para kazanıyor.
Ya tabii canım. Bir de hani kaç yıldan beri var yani Optimum.
Ben şuradan biliyorum. Mesela bize
Ay titretiyorum.
veriyorlarsa işte farazi konuşuyorum 5 milyon kota. Buradaki altın yıldıza veriyorlar 10 milyon kota. Yani bizim iki katımızı yapıyorlar zaten.
Şeyleri fazla
Çok rahat yapıyorlar yani. İki katı ciroyu çok rahat yapıyorlar.
yapıyorlar. İzban'ı da şuradan çıkıyorduk herhalde. Aynen. Bir kat daha mı çıkacağız?
Evet. Yok yok direkt biz açık.
Ha, tamam. İzban'la gidiyoruz.
Bak Guess'in burada direkt kendi mağazası var. Bizim orada Boyner'in içerisinde satılıyor. Adamlar buraya kendi mağazasını açmış. Swarovski kendi mağazası var. Ya bir şey söyleyeceğim. Doğum günümüz bugün diyelim. Gidelim kahve dünyasından kahve alalım ya.
<laughs> Kimlik istiyor.
Olmuyor mu? Ya
Aa benim kimlikte aralığın biri olarak gösteriyor biliyor musun?
aşkım aralığın birine daha çok var.
Olsun. Çıkışa da buradan çıkıyoruz. Hemen şuraya yakalayayım. Pıt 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 pıt. <laughs> Hemen karşısı da İzban zaten. Şöyle. Şuraya gideceğiz biz.
Evet. Aşkım oradan çıkış yok galiba.
Aa evet. Şurayı da şöyle göstereyim. Bu da benimki. Şurada zaten oturma yerleri falan var.
Abi inanılmaz.
Senin ailen yok mu?
Oo. Reis aynı boydayız.
Hayır, ben de onu. Senin ailen yok mu?
Benim ailem benzer. İzban'da da sen uyudun hacı şimdi.
Evet.
Ya şöyle bizi görsün. Neyse hadi benim evin o tarafa gidelim konuşalım.
Optimum yolculuğu bu kadar.
Evet şimdi.
Hemen gidip geldik. Çok kısa öz video çektik.
Evet ilk defa kısa bir video çektik gerçekten.
Ama yani şöyle zaten Optimum'da fazla bir şey yok. Mağaza yani.
Allah'ını seversen ilk anlı çok mu şey var?
Bir tane de yok. Ama şey var yani. Çocuklar, bebekler için havuz şeysi var. Ondan sonra konser alanları var. Festivaller falan oluyor. Mesela bu hafta şey olacak. Halloween partisi. Halloween.
Hello. Hello.
Halloween.
Hello. Hello'un partisi mi olacak gerçekten bu hafta?
Evet, hafta sonu. İlk anda.
Ben bilmiyordum.
Ben biliyordum.
Ben helal olsun sana be. Kültürlü karım benim ben. Neyse hadi baba.
Bye.
Bence ben bu kombini çok iyi yapmışım. Şu an üzerim çok iyi değil mi?
Ben o tarzda sevmem çok fazla.
Tam böyle aşofmanlık. Bence gayet iyi. Evet. Biz bugün videoyu çektik ama çıkışını yapmayı unuttuğumuz için. Şimdi Hilal'in yanına gideceğim.
Yani ben anlamam biliyorsun yani.
Ya gel. Nasıl anlamaz? Çok basit bak.
Ne yapacağım?
Diyeceksin ki arkadaşlar.
Ha, yok ya.
<laughs>
Ay Ahmet sigara alacaktım ya.
Ben de alacaktım, ben de unuttum. Hilal Hanım'ın yanına doğru gidelim. Bakalım ne yapmış. Bu arada saat 10'a 5 var. Genelde hep böyle insanlar uyurken işten çıkıyoruz. Birazcık da yolu çekelim. Mesela saat 10 ama hala AVM'de insanlar var abi. Çünkü yani AVM'nin saat 10'da kapandığını düşünmüyorlar. Yani umursamıyorlar daha doğrusu. Hani buradaki insanlar sanki robotmuş gibi davranıyorlar. Yani çok garip insanlar var ya. İnanılmaz yani. Saat 10'da AVM kapanıyor, herif 10'u 5 geçe mağaza, 10'a 5 kala mağazanın içine giriyor. Diyor ki şundan var mı? Diyorsun ki kasayı kapattık, ha alışveriş yapamıyoruz yani. Ya oğlum sen salak mısın? Tabii ki yapamıyorsun yani. Bizim de evimiz var. Bizim de hayatımız var. Ne haber lan gariban?
Kepengimiz.
Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hacı biz bugün video çektik ama çıkış yapmadık. Hadi çıkış yap.
Girişimi yapmadım dur. Beni de
Ne yapıyorsun ya?
Ben de girişimi yapmadım.
beni ben girdim, beni şey giriş olmamış.
Hadi.
İyi ki söyledi ha.
Tamam.
Yap yap, çıkış yap hadi.
Nasıl yapayım çıkışı ya?
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Ben mi söyleyeyim? Tamam ben söyleyeyim, hadi sen de şey yap, çevir.
Ben de böyle yanlış olasılık ya.
Hadi ben söylüyorum.
Çarşafların üstüne oturma.
Kardeşim oturacak yer mi var mağazanızda? Hadi bizimkinde var. Sizinkinde oturacak yer var mı?
Yok, bizde su bile yok.
Evet ya, bunların mağazası çok fakir. Su bile vermiyorlar bunlara. Evet bak söylüyorum, benimle aynı anda söyle. Ama böyle bıkı bıkı bık yapma yani, söyle. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ya hadi.
Tamam.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.
Bye.
<laughs> Bye. Tamam hadi kapat.